Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle kalem kutumda ne var çekiyorum. Kalem kutumda ne var bakalım. Şöyle kalem kutum. Pembe, e, pembe değil aslında bu. Bilmiyorum ki, fuşya rengi gibi. Değişik bir renk. Koyu pembe gibi. Neyse, hadi kalem kutumun içine geçelim. Ön tarafından başlayalım bakalım kalem kutumda ne varmış. Ben kalemleri görmeye başladım. Şöyle çıkarayım, öyle anlatayım size. Evet. Burada bir tane öncelikle havuç kalemim var. Şu şekilde. Şey, uçlu kalem ama içinde uç bitmiş ve takmamışım. Ondan sonra şöyle bir tükenmez kalemim var. Çok güzel, pembiş pembiş. Çok seviyorum bu kalemi. Ve de böyle bir uçlu kalemim var. Bu aslında ben bunun rengi rengini beğendim diye almıştım ama pek yazısını sevmedim. Ama gene de yanımda dursun diye attım. Kalem kutumda öyle duruyor. Gene uçlu bir kalem bu da. Burada tükenmez, kırmızı tükenmez kalem var. Kırmızı bir tükenmez kalem. Bu şekilde. Ve kırmızı kalem var. Her kalem kutuda olma, olması gereken bir kalem bence. Pilot kalem. Mavi pilot kalem bu. Koyu mavi. Kurşun kalem almıştım yanıma iki tane. Bir tanesi böyle pembiş pembiş. Bir tanesi böyle sapsarı. Sapsarı değil aslında. Sarı, turuncu ve beyaz. Burada uç var. Şu şekilde pembe. Burada kitap ayracı var. Mıknatıslı bu. Açabilirsem. Şöyle. Güzel oluyor bunu kullanmak yani. Burada da sınav silgisi var. Daha açılmamış. Açılmamış. Ve burada en sevdiğim kalemim. <laughs> sıfır yedi uçlu. Benim kalemlerimin çoğu sıfır yedi uçludur. Nedense ilk aldığım kalem sıfır yedi olduğuna hep sıfır yedi alıyorum. Bu şekilde pembiş. Bundan iki tane vardı. Bu yeni olan yenisini kullanıyorum şu an. Bunları kalem kutunun ön tarafına yerleştirelim şimdi.
Yerleştirdiğimize göre artık kalem kutumun arka tarafına bakma, bakabiliriz. Şu şekilde. İlk öncelikle bizi fosforlu kalemler karşıladı. Sarı ve e, pembe olmak üzere. Burada da sarı ile turuncu bir fosforlu kalem var. İki uçlu. Bunları gerçekten kullanmayı çok seviyorum. Hele şu ikisini. Ondan sonra tahta kalemler var. Bir tane daha vardı. Aa, kaçıyor biri. Evet, şöyle siyah, kırmızı, mavi olmak üzere üç renk. Şöyle. Bunları da koyduktan sonra bizi en sevdiğim kalem tıraş silgim karşıladı. Burası silgi arkadaşlar. Burası da kalem tıraş. Buradan kalem tıraş çöpünü atabiliyorsunuz. Ve çok güzel oluyor bence. Bunu kullanmayı gerçekten seviyorum. Buradan da ayrılabiliyor. Kalem kutusu, kutunuza sığmıyorsa böyle ayrı da koyabilirsiniz yani. Böyle çok güzel, sınavlarda falan bunu götürmeyi tercih ederim. Ve az önce şey, bunun havuçlusu vardı. Bu da karpuzlu kalem. Bunun ucu vardır ama. Evet, varmış ucu. Gerçekten bunlar da güzel. Havuçlu daha hoşuma gidiyor. Çünkü bu dikdörtgenimsi bir şekle sahip olduğu için tutması biraz daha değişik oluyor. Neyse. Bir tane yedek uç koymuşum arkadaşlar. Ucum biter, kaybolur, bir şey olur diye. Yanımda yedek kalem, yedek uç taşımayı gerçekten severim. Ve kalemler. Bu arada yedek kırmızı kalem bile koymuşum. <laughs> Ve boyalarım, kalemlerim, boya kalemlerim. Daha doğrusu rengarenk. Bunlar da yeni. Böyle. Şimdi bunları arka tarafa yerleştirelim. Ve fosforlar da girsin. Kapatalım ve benim kalem kutum bu şekildeydi arkadaşlar. Ee, kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Yorumlar açıksa video, istediğiniz videoları yazarsınız, çok mutlu olurum. Hoşça kalın.